Sadece yağlı beslendiğiniz için mi yağlandınız? Eğer böyle sanıyorsanız gelin metabolizmal olarak küçük bir yolculuğa çıkalım. Vücutta aldığımız, tükettiğimiz her şeyin besin olarak bir enerji karşılığı var. Bu yağ alsak da, karbonhidrat alsak da, protein alsak da geçerli. Sadece yağlı beslendiğimiz için yağlanmayız. Yediğimiz besin grupları ağızda, midede, bağırsakta emilimlerini tamamladıktan sonra eğer enerji ihtiyacı olarak kullanabileceğinden daha fazla bir enerji elde ettiyse vücudumuz bunu adipoz dokularda, yani yağ depolarında depolamaya başlar. Siz ekmeği fazla yediniz ya da makarnayı fazla aldınız ya da eti, tavuğu, balığı fazla tükettiniz ya da çerezi fazla tükettiniz. Bu durumların her birinde fazla aldığınız enerji eğer vücut tarafından harcanılamıyorsa yağ depolarınızda depolamaya başlar demek. Doğru kalori açığı oluşturmak veya yeterli besin gruplarını almak için kişiye özgü doğru beslenme programlarına uyum sağlamak hepimizin yağ depolarının daha fazla artmaması için en önemli noktalardan biri.